Oynadığım için biraz sıçmış olabilirim. Evet, oyunun menüsü değişmiş. Ben en son baktığım zaman böyle değildi. Evet, başlayalım, hatta rekabetçi girelim direkt. Yeni gelen bu harita mıdır nedir artık onu kullanacağız. Yüklenmesi biraz uzun sürecektir ama ağzıma sıçılmazsa çok iyi olacaktır. Çünkü ağzıma sıçıldığı zaman şuradaki internet yüz pingi geçiyor hatta, gördüğünüz gibi. Gerçekten çığır açıyor yani. Aha, maç hazır, gidiyoruz. beş oyuncuyla mı oynayacağız? yedi oyuncuyla mı oynayacağız be? Aa, sekiz oyuncu oldu. sekiz oyuncuyla oynayacağız. dörde dört bölüşürüz o zaman. <laughs> Hadi lan, kabul edin. Evet, gördüğünüz gibi birinci bölümü çekiyoruz. İlk defa çünkü kanalda yayınlayacağım. Umarım çok fazla küfür olmaz diye umuyorum. Çünkü benim gibi pezevenkler çok da ondan. Ulan yüz pingi gördü ya la. Böyle değişik değişik mal gibi haritalar çıkmış. Ambulans haritası, elli birinci bilmem nedir. <laughs> Ryan gibi, bu ne lan, böyle bu harita yoktu ben oynadığım zaman. Ha bir de gece kulübü vardı, onun gibi. Şu haritayı çok iyi biliyorum. Roblox'ta, C S G O'da çok oynadım bu haritada. Onun da yakında finali gelecek çünkü kanalda çok videosu çekildiği için bitirmeyi düşünüyorum. Ne bileyim yani. Ulan hadi bağlan lanet. Evet. Lan hadi bağlan. Evet millet, görmüş olduğunuz gibi bağlanıyor. Evet, ağızlarına sıçacağız bu sefer. Roblox'ta yaptığım gibi eğil kalk eğil kalk ileri geri ileri geri hareket. Bitecek ondan sonra. Aa diye böyle el yere yapışacaklar. Ezikler ya. Not desem öldürürler lan. Bana atarlar şerefsizler. Ortak olup milleti tikiyorlar. Bir de utanmadan gamepad'le oynamayı düşünüyorum şu oyunu ya, Allah'ım. Bağlan lanet olası hadi. Evet, gördüğünüz olduğunuz gibi başladık. Vay, <laughs> ilk defa lan. Selamun aleyküm aleyküm selam, sen kimsin amık meledi. Üçlü moda al, üçlü moda al. Of, çok iyi vurdum göt. Evet, M dört A bir ya ya. Zula'daki M dört A bir değil mi lan bu? Susturucu takıp öyle öyle oynadım amık. Lan gel buraya gel buraya gel.
גלון, דבר שנייה.
Soktumun piçi. Evet, görmüş olduğunuz gibi milleti ateş et. Ananı bacını sikeceğim, yeter artık. M L G Polat Alemdar.
Adam hile açmış lan. Oho, hileyi yakaladım.
אחי? שמע אותי עכשיו?
Yakaladım hileyi gör.
שומע.
Yeah! Aa siktir lan, öldüm. El kal. Kayma yok, kayma yok, kayma yok lan, kayma.
אני פגשתי איזה שלוש, הרמה עם גבוה רצח, שתי כוכבים, שלוש כוכבים כאלה.
Ah.
Gold Nova שלוש?
ישראלים, כן, ישראלים, מה זה גברים?
Ulan bir kafadan vurayım dedim şu.
שחקתי איתם חצי לילה.
Bir de gidip Suarez'in fotoğrafını koymuş göt. Tamam güzel.
איך שיחקת עם Gold Nova שלוש?
M dört A bir benim.
אתה silver, אתה silver אחד, silver שלוש.
לא יודע. לא יודע, שיחקתי.
Bunlar nece konuşuyor la?
אני הרמה הבאה שלי זה Gold Nova אחד. Hello team. Let's rush B.
Hello guys.
Let's rush B.
Be okay. Don't rush.
אוקיי, אוקיי. אני הולך לפה.
Evet bir tabanca çekelim. Gidiyoruz. O ilk defa konuşuyorum lan. Evet yardırıyoruz. Deagle'la yardırıyorum lan, o ne öyle? Of, ateş ediyorlar. Piç. Aa, na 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 na. Ha ki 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 ki. Yok gitmiyor amık ya. Fuck. Evet oyuncumuz gidiyor.
Let's go away. Blue. You alive?
What the fuck? Ulan iki dakika susalım dedik. Salak gibi burada ananı bacını yeter artık ya. Ulan konsantrasyonumu bozuyorlar ya. Bu ne lan? Taşak mı geçiyorsunuz? Adamın elindeki silaha bak bir de ya. Namlusu ona girsin. Valla şöyle diyeyim. Penisini koyup annesine yollamak lazım. Keşke o silah benim penisim olsaydı, ne güzel olurdu.
Milletin namlusuyla sikerdik. Dur bakalım, A W P'ci olayım bir de. Oo, A W P güzelmiş, götüm gibi ama. He, A K kırk yedi. Ben bunu o diğer oyunda çok zor buluyordum.
Let's go B.
Evet, önceki videoyu göz atarsanız yukarı koyacağım. C S G O videosunda vardı. Bakın şimdi.
I'm flash.
Stop stop stop. I go first, okay?
Okay, okay. Sorry for shooting at you.
Be clear.
Planting.
Oo, çok iyi oynuyorum lan. <laughs> Taramalıyla ölümüne. What? Of! Hile bak ya <laughs> diyecek bir de. Demek ki C S G O'daki taktikler biraz farklı. Yeah, başta ben varım. Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Let's go B now.
Bir de bomba alsam yeter mi lan? Yok lan, M P beş S T güzel bu. Oyunu yeni eklemiş galiba. Bokum gibi ama hiç beğenmedim. Oo, tekne çok güzel lan, ben bunu daha yeni açmıştım.
Go B, go B.
I go B.
Okay.
Hmm. Evet.
Low H P.
two B. İki tane var galiba. Where is the bomb?
Hey.
Sorry, I am new player.
Switch to your weapon, weapon, weapon. Nice try. Nice try.
Sorry.
למה הוא לא החליף לרובה? מה ההיגיון?
Bu ne lan amık? Adamları teker teker öldürüyoruz ya. Who is give A W P?
What? I like that, yeah. Um,
Kill me, kill me.
kill you?
Yes, yes.
Why?
אל, אל תעשה את זה אלון, אל, פשוט אל.
Evet.
אני יודע, כפרה, זה תחילת משחק, ברגע שאני הורג מישהו על התחילת משחק אני מקבל ban. זה דבר ידוע.
בכל משחק יש את החמור הזה, תהרגו אותי, תהרגו אותי, אני לא מבין את זה. למה אתה נכנס אם אתה רוצה למות?
Fuck. מה, איך כולכם אתם?
Kafana sokayım ya. Adamın oynayışına.
Please don't go mid with the bomb, okay?
Ye.
Ah, okay.
I go A.
Let's go A, ultimate.
Okay.
Or one A as a decoy, shoot as much as you can and we go B. Go B, go B.
Okay.
No, no, uh, shot, shoot in uh, A. So they think we're gonna
כולם הלכו middle, מה זה אחר הזה?
stop going mid.
What the fuck? Hacker, hacker. <laughs> Dedim amına koyayım ya. Amına kodular ya. Ananı sikerim yeter.
Sorry.
Ah siktir lan.
אוי ואבוי, יאללה, אוי ואבוי.
מחללים אותנו פשוט.
Ne diyeceğim mi demeyeceğim amına koyayım. Aa kafasına sokayım.
התחיל לדבר. Go away now, go away.
Don't rush. Hadi lan. Q'ya basıyorum lan arda arda. Aa!
Sorry, Pebble.
Yardırın. Yardırın diyeceğim de demeyeceğim. Lan gidiyoruz hadi yürü. Aralarında en piç ben çıktım var ya.
אני חייב A W P, אחי.
O Arap çıktı göt. Gel buraya.
Go.
Why kill me? Why? Are you fucking serious?
Adama bakın lan. Adam kafaya giriyor. Oo, ne gel.
אוף. ניתן... Let's go, let's go, let's go.
Yukarı diyor.
Going.
O bir Rus çıktı göt ya.
הלל אחד short.
Yok lan değilmiş diğeri. Rus da olabilir bilmiyorum. Adama söverler lan. Ananı sikeyim. Beynime durdu. On rahatta biter.
פשוט להתחבא, פשוט להתחבא הלל. לא, לא פה.
כולם בשור, בזה שמה.
ב short אני יודע.
Adamın arkasından giriyorlar çat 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 diye. Bu ne lan?
כולם, הם שתיים. תשאר במקום.
Aha.
אה, הרמתי, אה, יופי, לא משנה.
יופי.
Mal.
<laughs>
גם לא באתי להרים לך, אבל לא משנה.
לא נורא.
Evet, buradan bir birkaç yelek alalım.
כך או כך אתה צריך ללמוד להשתמש ברובה הזה. <laughs>
Bombaya hiç yok yok.
כן.
Adamın elinde zaten çarpılmış. Bir daha A W P alak.
זה הרובה הכי חזק במשחק בסופו של דבר, one shot.
Çardır yardır yardır yardır. Lan bir kapa çeneni oç. Anca mal mal psikopat işlerle uğraşıyor.
Fuck. <laughs> זרוק flashbang, זרוק flashbang.
<laughs> Adamlara bak, çattır çuttır iniyor.
צד שלך, צד שלך, צד שלך, א'. לא נורא.
Piç ya. Tam mal çıktılar. on round alacaklarsa kazandılar.
אוקיי.
Biz iki rounddayız lan. Tabi sözde öyle olacak. Çifte Beretta ile yardıracağım ben şimdi. Beretta.
Go B. Me and Green will uh, join you.
Okey okey. <laughs> Mal gibi konuşuyor ben buna.
Fuck. אין, אני מצליח. One sniper speed. הלאה, אני עובר ל shotgun.
Siktir git ya. Ulan alt üstü ses kastık lan. Mala bak, vurduğu üç vuruş sanlı.
גם חשבתי על זה.
וואו.
אימא'לה.
İmanını de biliyorum.
האיים הכושל שלו?
מאוד.
Ulan iki round var.
אחי, שמונה שתיים, fuck, שמונה שתיים.
Kaybedeceğiz lan. Aa, ismime bak ne güzelmiş lan. Hey, takımda üçüncü sıradayım. Ya bir tane ekipman da alamıyorum, sadece bir yanıltıcı bomba. Astır. What the fuck? Oha amık. <laughs> Laga bak bak, lager oldum. <laughs> Onu buraya atarsam sıkacağız buradan. Burada burada burada. Ulan nereden geliyorsunuz? Oçlar. Amık.
RIP.
Sorry.
It's okay. Let's go B now. Rush B.
Okey. <laughs> Yardırıyoruz şu an. Vay. Güzelmiş lan, dürbünü var.
על אלה, בבקשה, בוא ננצח.
Bokum gibi açıyor ama dürbünü.
מה?
בוא ננצח את המשחק.
İmajını sikeyim ben bunun.
היי, בואנה.
המשחק הזה...
נתנו לי חצי מהחיים.
Sorry sorry.
שתיהם שתיהם הרביצו לך?
בערך.
Suka dedi lan. <laughs> Oç dedi. İtina suka diyor.
Nice.
Yardır yardır. Lan bana niye vuruyorsun, önümde duran sensin mal. Aa kaç. Kaç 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 kaç. Bırak.
כאילו לא אכפת לו שהוא יורה שיש מישהו מלפניו, הוא יורה.
Come over guys, come over. Where are you going?
We going A A A A.
No!
Why A? You already been in B.
Fuck you.
I killed him.
<laughs> איך הוא מתלהב.
כן.
Go away.
Ekipman alayım, ekipman. Heh, götüme girsin o da. A'ya gidelim, A'dan B'ye yardıralım. Oh ne güzel lan. <laughs>
אני מציע לך לשחק, לשחק עם הרובה שאני משחק איתו.
למה?
Çüş lan.
מה?
Lan! Taşacakların altından geçti. Mal. <laughs> O rahat olsun, videodan çıkacağım artık. Brava kadar geldi sıfırdan. Bu ne amına koyayım, sanki işini yaptınız. <laughs> Messi kim lan amına koyayım? Ha, onun silahını ben almıştım değil mi lan?
תמיד למה מציע לך לשחק עם הרובה?
Bu da uzucu olmuş ha iyice.
Shit. Sorry guys. אה, כזה קרוב.
No cheater.
Go away. Uh, go B.
Noob, I am noob. <laughs> Ha, tamam anladım ya. Adam hazırlayacak zannetti bir an lan. Oç gibi silahlar yapmış.
אל תדאג. Go, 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 go. Purple. Purple, where are you at? Come. Sorry, Alex. One is uh, fuck.
Fuck!
Fuck.
This guy is hacker.
No! So close. תנסה לא לקפוץ כשאתה יורה.
Piç ya.
כן, תשמע, הוא הביא quick scope כאילו של החיים.
אפשר לומר שהוא חילל אותך.
A W
ממש.
Just go away, let's go away.
P'cilik oynuyoruz. A W P'cilik.
אוף, איזה עצבים אנחנו הפסדנו. אחת עשרה שלוש.
כן, ממש.
Ha, alamadı salak. <laughs> Bir de atıyor.
אני לא מאמין, איך נתתי לזה
Ben bomba değilim bu sefer.
Ananı sikeyim. Amına kodumun yavşağı hiçbir boka yaramıyor. Amına korum.
Plant, plant.
Ah! Oh, çıldırdım amına. Ooo, süpersin. Yeah. Bitch. Mal. Şimdi de mal. Neyse, videoyu bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Hadi siktirin gidin. Bay bay. Bok.